Evet, bugün ne yapıyoruz? Bakın Onur Miraç çiftlik evini kuruyor.
Bak bak ben çiftlik, çiftlik evimi ne, bakın arkadaşlar, ben tamir ediyorum çiftlik evimi. Bak çiftlik evimi tamir ediyorum. Bak çünkü çiftlik evimi neye kalıyordu bak.
Bakın arkadaşlar, Onur Miraç çiftlik evini tamir ediyor ve size süper bir...
Bak, bak neye kalıyordu.
Evet.
Neye kalıyormuş?
Hayvanlar, anneciğim kapısı kırılmış değil mi? Ön kapısı. Orayı tamir edecek ve size bir çiftlik kuracağız. Aynı zamanda orman hayvanları. Böyle şuradaki bütün hayvanlarımızı çıkartıp ne yapıyoruz? Çiftlik kuruyoruz. Hadi bakalım. Oldu mu anneciğim sence?
Bunun, bunun arasına bir tane bal, balık girmiş.
Balık nasıl girmiş ya çiftlik evine?
Motor, motoru çalışmıyormuş.
Hay Allah. Hadi çalıştır o zaman. Yap bakalım. Daha çok işimiz var ya. Daha hayvanlar gelecek. Evet. Oldu mu anneciğim?
Matappan, matappan için işim bitti.
Bitti mi matkaplan işin?
Bak babam, bak bu, bu hep çıkıyordu babam burası. Bankadı bak.
Evet anneciğim. Baban da senin tornavidanı tamir etmiş. Çok güzel olmuş artık. Çıkmıyor çünkü.
Bak çıkıyor. Sabah sağlam olmuş mu çıkıyor? Dene bakalım.
Bakayım, deniyorum bakalım arkadaşlar.
Çıkartabiliyor musun?
Hmm, çıkartamıyorum. Babası sapasağlam yapmış onu Miraç'a.
Biraz daha zorla.
Biraz, aa, biraz daha zorladım ama çıkartamadım anneciğim. Sapasağlam olmuş. Bitti mi çiftlikte işin? Ama daha hayvanlarımızı almaya gideceğiz. Biraz acele et.
Ve beyaz abim benim yeşil traktörüm var.
Hmm.
Yaz abim de bana da yeşil traktör aldı.
Evet evet. Evet anneciğim, senin de yeşil traktörün var. Yağız Alp'te de mi varmış?
Hı?
İkinizde de var değil mi?
Şu, şu eski aletleri şuradan bir sokayım hani. Şu eski aletleri buradan bir sokayım mı?
Hmm, tamam tabii tamirlediğimiz için eskileri sökmesi lazım. Sök bakalım anneciğim.
Bu, bu da eski.
Bu da eski mi? Hı.
Anne, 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 anne bak, bak ben çıkartmış gibi yapıyorum bak.
Efendim anneciğim.
Ben çıkartmış gibi yaptım bak.
Evet anneciğim, çok güzel oldu. Çıkarttın, tamir ettin artık. Hadi bakalım şimdi kapısını da tak.
Anne dur, önce bir şey, bir şey unuttum.
Ne unuttun?
Anne, ben bir susadım.
Efendim anneciğim. Susadın mı?
Peteğin üstüne koymuştum ben onu bak.
Evet, suluğun peteğin üstüne alıp içebilirsin anneciğim.
Anne, anne ben bir su, ben bir, bir o sudan işte, o su çok soğuk.
Aha, çok mu soğuk? Hay Allah, ne yapsak? Ilıtalım biraz.
Tamam biraz.
Tamam, ılıtırız biraz. Çok soğuk geldi Onur Miraç'a su.
Şimdi eski parçalarını burada keselim mi bir?
Hadi kes bakalım bir eski parçalarında. Yenile iyice. Çiftlik evimiz yepyeni olsun.
Evet, evet, anne. Bak, bak sakacıktan bir defter aldım elime.
Evet, gerçek olmaz zaten canım. Bitti mi işin?
Bitti.
Tamam.
Şimdi çakayım.
Bak bakalım. Hmm, işte oldu.
Bunun kapağı hep açılıyor bak. Bak o.
Şimdi artık açılmıyor, oldu.
Bakayım.
Sen yaptın onu.
Sen, sana sağlam güzel açılıyor mu bakayım?
Hmm, şimdi güzel açılıyor değil mi? Sapasağlam yaptın. Evet, hadi şimdi beyaz sepetini getir anneciğim. Onun içine hayvanlarımızı ayıralım.
Anne doğru bir şey unuttum.
Ne unuttun anneciğim? Bakalım bir şey daha unutmuş Onur Miraç. Şu an yine kendi yazdığı, benim hiçbir şekilde
Oğlum bunu yanmaya unuttum. Aa bak böyle, böyle de yanmaya.
<laughs> karışmadığım bir oyun. Çiftlik kurmak istiyorum dedi.
Böyle, böyle de yapabiliyor musun bak.
Burayı çıkartmış bunları. Hmm.
Böyle, böyle de. Bu şu, şu, şurada delik var ya.
Evet, öyle de yapabiliyorsun anneciğim.
Bak.
Hı hı.
Bunu buraya sokuyorsun. Bunu böyle çeviriyorsun.
Evet anneciğim, o da anahtar. Oldu mu? Bitti mi işin? Hadi beyaz sepetini getir de hayvanlarımızı koyalım.
Bir de büyük tornavidayla şey yapayım.
Tamam, büyük tornavidayı da kullan. Hepsini kullanıyoruz. Oldu mu?
Oldu. Şimdi tamir çantam toplayalım bunları.
Tamam anneciğim. Tamam, tamir çantana onları topla son.
Sen de beraber toplayalım.
Ha, yardım mı edeyim sana?
Hı?
Ama çok az ki sen onları kendin toplayabilirsin. Yine de yardıma mı ihtiyacın var?
Bak bakalım düşü, ben çok düşmüyorum. Bak bakalım.
Bakıyoruz. Evet, sen çok güçlüsün. Bakın tamir çantasına hepsini koyuyor.
Bak bak bakalım düşmüyorum ben çok.
Çekicini de koydu. Çok güçlüsün anneciğim.
Sakın hepsini dolduramayacağım.
Tornavidaları da koydu. Evet anneciğim.
Dolduramayacağım.
Anneciğim onları birazdan dizeriz hepsini. Diğer hayvanlarını da alırız.
Bak bakalım hep ben çok düşmüyorum.
Hop.
Yumurtamı yemişim de.
Evet, Onur Miraç sabah kahvaltıda yumurtasını yedi. Çok güçlü. Siz de yumurtalarınızı yiyin, güçlenin çocuklar. Sabah kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin yiyin, bal yiyin.
Anne, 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 bu, anne bu burada duruyor.
Süt için. Efendim anneciğim. Anneciğim onu oraya koyma. Beyaz kutunun önüne koy. Onu süpüreceğimiz zaman öyle koyuyoruz. Oraya koyabilirsin. Ama oradan beyaz sepetini çıkart önce. Küçük beyaz sepeti çıkart. Hayvanlarını dizeceğiz ya. Getir bakalım. Çiftlik kuracağız buraya. Onun içine şeker makinesi karışmış. Onu da al.
Tamam, oraya koyabilirsin anneciğim öyle. İşte oldu.
Anne, anne, ben size bunu yediğim için bana bir hediye al.
Efendim anneciğim. Evet anneciğim, sana pilavını yediğin için bir hediye aldım. Hadi getir bakalım hayvanlarımızı. Çabuk kuralım çiftliğimizi.
Anne, artık bozulmuş.
Efendim oğlum. Evet, artık bozulmuş. O yüzden onu bırak. Hadi getir bakalım çiftlik hayvanlarımızda neler varmış.
Anne, olsun yine de kalsın burada.
Tamam, çiftlik hayvanların içinde mi kalsın? Tamam, getir ama onları buraya. Çiftlik kuruyoruz ya. Hadi bakalım içinde neler var çıkartalım. İşte çiftlik evinin kapısı. Bunu takabiliriz.
Anne, anne, anne.
Efendim oğlum.
Bak bu çikolatadan bir tane otobüs.
Çikolatadan bir tane otobüs mü? <laughs> Onur nasıl bir hayal gücü var oğlum?
Otobüs gitti, otobüs
Gitti. Evet, biz de onu Miraç gelene kadar çıkartalım.
gitti,
İşte burada bir eşek var.
gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Burada bir tospik var. Anneciğim gel çıkartalım hadi buradaki. İşte bakın zürafa var. Burada ne var? Tıkıdık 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 tıkıdık. Hiç. Bir at var.
Bak burada da bir yatak var.
Yavaş yavaş yavaş.
Bak.
Evet, orada da bir at var anneciğim. Hepsini hayvanlarımızın buraya dizelim. Sonra en sonunda çiftliği kuralım.
Anne, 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 anne.
Burada da bir deve var. Efendim anneciğim.
Dün bizim evimize dün akşam anneanne gelmişti.
Kaydırak var. Anneannen mi gelmişti?
Aha.
Anneciğim anneannenle görüntülü konuştuk. Anneanneler uzakta. Daha gelmiyorlar. Gelecekler ama.
Yarın, hayır şimdi değil, yarın akşam.
Burada da bir horoz var. Tamam, yarın akşam gelsinler. <laughs> Söyleriz. Zebra. Bakalım başka neler var. Çıkart bakalım hayvanlarımıza. O ne? Kuzu. Bu ne? Hmm. İnek.
Bak ben burada ne buldum?
Aa, süslüyü bulmuş Onur Miraç.
Beyaz sepetin için bir baktım, onu buldum.
Evet, o var. Başka ne var beyaz sepette? Bir penguen var.
Anne, aa bak dinozorumu da buldum ben.
Evet, dinozorumuzu da bulduk. Biz çiftlik hayvanları, orman hayvanları, vahşi hayvanları hepsini çıkartıyoruz.
Anne, anne, bu orman hayvanı mı?
O anneciğim, o orman hayvanı değil. Çünkü artık dinozorlar yok. Eskiden varmış onlar ama gerçekten var mıydı bilmiyoruz. Çok eski çağlarda yaşıyorlarmış. Bir balık bulduk. Anneciğim bu ne? Bu da bir at. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Anne, bu ne?
Bakın. Dinozor anneciğim.
Anne neden koyamıyorum? Bak, bak, bu itfaiyeci olmuş. İtfaiye otobüsüne bindi bak.
<laughs> Dinozor da itfaiyeci yaptık. Evet, bindi.
Bak, bak, anne, anne bak bir şey söyle. Aa, bir şey. Bir şey söyleyeceğim.
Ne anneciğim? Söyle anneciğim.
Bak bu kırmızı, bu de, anne, bak bu kırmızı, bu demek ki itfaiye otobüsü.
Her kırmızı otobüs itfaiye otobüsü mü? Ama biz çarşıya giderken de kırmızı otobüslere biniyoruz.
Hı?
Hay Allah.
İtfaiye otobüsü bak.
Tamam, itfaiye otobüsü olsun. Gel bakalım, koçu da çıkarttık ama.
İtfaiyeci oluyor.
Tamam tamam tamam. Bakalım başka neler var. Aa bak anneciğim bir köpüş var. Bakın bir tane de köpüş. Başka neler var?
Bak, ben, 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 ben ne buldum?
Çıkart bakalım hangi hayvanlar var içinde.
Bak, bu, burada pembe bir şey dedim.
Aa buraya karışmış anneciğim. Sky da karışmış.
Sıkı.
Tamam Sky'ı da alalım olsun. Sky da bizimle çiftliğe gelsin.
Anne, anne bunu alalım.
Bakın bir kaz.
Makarna acıkıyorsa birazcık karnını besleriz.
Evet ağacı da alalım. Ağaçtan yiyebilirler. Şimdi kim geliyor? <laughs> Bir keçi geldi.
Anne, bunu unuttun, bunu, bunu.
Ağaç anneciğim sen koydun ya. Anneciğim buraya göster bak. <laughs> Bana gösterdiğinde kameradan göremiyoruz biz onu. Başka neler var?
Buraya koyayım.
Şunları da çıkartalım.
Anne, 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 anne bir şey söyle.
Bakın çok güzel oldu. Söyle anneciğim.
Küçük yaramaz araba dedi. Yaramaz sıkar yapar burada.
Hii, küçük.
Ve bu, bu ne, bu değil. Bütün her şey hayvanlarımızı yıkar.
Evet anneciğim küçük yaramaz araba gelmeden çıkartalım. Bakın. Bir kaplan. O ne? Oo, topu almayalım canım. Hayvanın içinde topun ne işi var? Oo, zürafamız düşmüş, onu da kaldıralım. Şimdi anneciğim bak. Gulu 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 gulu.
Bak anne bak, zamanda alalım mı biraz?
Birazcık zaman da alalım. Saman anneciğim saman. Saman hayvanlarımızın önüne koyalım. Bu ne? Bu ne? Hmm. Aa, bu da bir kuş mu? Keklik mi ki? Bu tavuk mu? Değişik anneciğim bu.
Tek tek.
Keklik miymiş? Keklikmiş bu da. Anneciğim bak burada yine saman var. Bu samanı da alabilirsin. Bunu da koyabilirsin. Bu taze otları da ineklerin önüne koyabilirsin.
Sen, sen, senin ne çok, senin ne çok zamanın varmış ya. De.
Senin ne çok samanın varmış ya. Bak bu da bir ördek. Vak vak vak. İşte ördeği de buraya koyalım. Bunlardan kuracağız.
Anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Bak bir inek.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim anneciğim.
Anne, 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 sıfır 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 yağmur yağıyor dedim.
Efendim oğlum söyle bakalım. Hı.
Sesini bak şimdi. Sıfır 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 sıfır.
Ah ne yapacağız? O zaman hemen bunları çıkartalım da bunları ne yapalım?
Sıfır sıfır
Çiftliğe yerleştirelim. Bakın bir inek daha geldi. Anneciğim oradakileri de alsana beyaz hayvanların oraya. Niye ayrı koydun onları?
sıfır sıfır sıfır
Ay Onur Miraç taşıyor. Bakın yağmur başladı.
sıfır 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 sıfır.
Bir dinozor. Of of of.
Anne, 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 büyük büyük buraya, buradan koyalım büyük.
Annesini arayan yavru bir köpüş. Buradan koyalım anneciğim bakın.
Sıfır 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 sıfır.
Aa, ben annemin yanına gitmek istiyorum. Küçük yavru kuştu. Ay yavru inek çıktı buraya yavru kuzum.
Dur biraz, biraz, biraz,
Evet bakın. Ay!
Ne?
Bir ördek yine. Ördeği düşürdüm. Düşürdüm anneciğim ben. Anne düşürdü. Aa, yavru tilki senin ne işin var? Bu da ormandan kaçmış. Ormandan kaçan hayvanlarımız da var burada bakın. Zürafa var, zebra var. Bunlar ormandan gelmişler buraya. Kaplan var.
Anne,
Efendim anneciğim. Yavru köpüşün biri daha.
anne bir şey söyleyeceğim.
Sen de kardeşinin yanına.
Anne, anne, bana, bana, anne, bana, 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 dur, üstünü açan çocuklarına, hep üstünü açan çocuklarına böyle de diyorum, yiyorum diyor.
Efendim anneciğim. Efendim oğlum. Aslan mı?
Aha, bak şimdi, aha, bak şimdi nasıl yiyormuş bak.
Üstünü açan çocuklarım mı? Hayır canım, öyle şey olur mu? Aslan yemez. Aslan korur onların hepsini. Değil mi? Burada ne var? Bir tavuk, bir tane daha. Bu da yavru köpüş. Sen de buraya kardeşlerinin yanına. İşte size bir de ağaç getirdik. İşte bu kadar. Çiftlik hayvanlarımızı, orman hayvanlarımızdan. Şimdi bunlardan kuralım. Evet. O ne? O ne anneciğim? Oo, Marshall'ın kafası. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Otobüsün tekerleğini söylüyor Onur Miraç. En güzel abla kardeş için Övünç ile Naz kanalını da takip etmeyi unutmayın.